Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. BIST 100 endeksi aşağı yukarı aşağı yukarı yatay derken en son %0.20'lik bir artıyla kapatmayı başardı. Halka arz hisselerinde karışık seyir devam ediyor. Düşüşler var. Tavan yapan halka arz var. Lila kağıt. Yani gerçekten bugün herhalde yüklü miktarda sabah almış olan, özellikle portföyünün tamamıyla lila kağıt almış olan herhalde bir ara bir kalp sıkışması geçirmiştir. Çünkü halka arz fiyatından da alabiliyordu. İstediği kadar da alabiliyordu. 37.30 neredeyse halka arz fiyatından alım imkanı da verdi gördüğünüz gibi. Bir ara eşleşmede 34'ü bile gösterdiler. Bir ara eşleşmede 4 milyon lotla 34'ü gösterdiler. Sabah tavan, ondan sonra devre kesme. Eşleşmede 34'ü gösterip tekrardan 40'tan açma. Gerçekten ilginç bir fiyatlama oldu bugün. Dediğimiz gibi bugün herhalde sağlam sinirleri olanlar Lila'da kazandı. Bakalım yarın nasıl olacak? Şöyle karanlık odaya girerken tavanda kaç milyon lot vardı onu göstermek istiyorum size lila kağıtta. Şöyle görüyorsunuz 18.00'da karanlık odaya girerken lila kağıtta 1 milyon 651 bin lot vardı. 39'a kadar, 39.03 kademesine kadar ise 4 milyon 272 bin lot yazılmıştı. Lotlar da kademeler de doluydu biraz. Bir altında 50 bin, 26 bin, 10 bin lotlar, 70 bin lot vardı 41'de. Bakalım karanlık odadan çıkarken buradaki lotlarda bir azalma olmuş mu? Onu kontrol edeceğiz. Bir satış olmuş mu ona bakacağız. Şöyle karanlık odadan çıkarken çok fazla bir satış yok. 300 lotlar var. Öyle yüklü miktarda bir satış yok. Tavandaki lot miktarı da çok fazla etkilenmedi. 1 milyon 661 bin lotla kapattı. Karanlık odaya da 3 aşağı 5 yukarı bu lot miktarıyla girmişti zaten. 39.02'ye kadar 4 milyon 182 bin lotla emir yazılmış. Bu şekilde kapattı. Karanlık odada yüklü bir satış yok. Olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bugünkü işlem hacmi 3 milyar 664 milyonluk bir işlem hacmi var. 90 milyon lot el değiştirdi. Neredeyse kağıdın %80'i %90'ı el değiştirdi diyebiliriz biz bunlara. En çok alan kurum Garanti 2 milyon lot, Vakıf 1.7 milyon lot, Ziraat 1.3 milyon lot, İş Bankası 1.3,5 milyon lot, Halk Bankası 1.3 milyon, Osmanlı 852 bin, Marbaş 620 bin. Bakın Garanti, Vakıf, Ziraat, İş, Halk. Bireysel yatırımcıların en çok halka arza katılım gösterdiği aracı kurumlar. Demek ki buradan bu mallar bugün bireysel yatırımcılar çok lot almış.
Ortalamaya da bakarsak 39 üzerinden almışlar görünüyor. Maliyet 39.70, 39.10, 39.2, 39.2, 40, 40. Gördüğünüz gibi bireysel yatırımcılar 39.70 civarından burada maliyetlenmişler. Peki satanlar kim? Tabii ki de kurumsallar sattı bugün. Oyak 1.9 milyon lot. TEB 1.5 milyon lot. Gedik 1.5 milyon. Tera 1.4 milyon. Ünlü 1.3 milyon. Akbank 991 bin lot. HSBC 600 bin lot. Meksa 580 bin. Yani burada satanlar bireysel yatırımcılar çok fazla değil. Kurumsal taraftan çok fazla satış geldi. Umarım yarın burada kurumsal bireysel yatırımcılarla tahta baş başa kalmaz. Umarım tavanın devamı gelir. Tabii birçok bireysel yatırımcı da bugün satış yaptı. Onu da söyleyebilirim. Evet, burada Rönesans son anda ufak da olsa bir artıyla kapatmayı bildi. Yine alan Deniz görüyorsunuz. Burada fiyat istikrarı devam ediyor Deniz tarafında. Yine 100 lotları buradan almış. İşlem hacmi 640 milyon, 5 milyon lot el değiştirmiş. Alan Deniz 320 bin, yaklaşık 320 bin lot almış. Info 77 bin lot. Gedik 39 bin lot. Marbaş 24 bin lot. Yani bugün alışların %62'sini Deniz tek başına kendisi yapmış. Yine yani Denizbank'ın fiyat istikrarı olmasa kağıt neredeyse 100 liraya kadar gelecek. Satan kim? Ziraat 110 bin lot. Yatırım Finansman 90 bin lot. Garanti 71 bin. Bankof 37 bin. Halkbank 37 bin. QNB Finans 32 bin lot satmış Rönesans Gayrimenkul'de. Endre'ye baktığımızda 6.8 milyon lot alıcılı, 8.7 milyon lot da satıcılı. Global 2.1 milyon lot almış. Gedik 1.7, İş Bankası 1.5, A1 Kapital 1.3, Garanti 1.1. Satan kim? Bankof 9.5 milyon lot satmış tek başına. Dinamik'te 845 bin lot satmış. Odin Teknoloji 143 bin lot alıcılı, 2.3 milyon lot satıcılı. Bankof 140 bin lot alırken satan Halk Bankası 125 bin lot satmış burada. Mogan 1.2 milyon lot alıcılı, 2.8 milyon lot satıcılı. Bankof 2.5 milyon lot alırken satan Ziraat 1.1 milyon lot satmış Mogan'da. Artemis Halı %3 artıyla kapatıyor. 524 bin lot alıcılı, 152 bin lot satıcılı. Bankof 466 bin lot alırken satan Ziraat 80 bin lot satmış Artemis Halı'da. Oba Makarna 1.7 milyon lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Ziraat 346 bin lot alırken satan Bankof 1.1 milyon lot satmış burada.
Oba Makarna düşüş hala devam ediyor. 1.7 milyon lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Ziraat 346 bin lot alırken Ünlü 232 bin lot almış. Satan Bankof 1.1 milyon lot satmış burada. Alves Kablo %4 düştü. 346 bin lot alıcılı, 650 bin lot satıcılı. Garanti 258 bin lot almış. Yapı Kredi 111 bin lot. Satan Bankof 350 bin lot satmış burada. Limak Çimento 700 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Akbank 290 bin lot alırken satan Bankof 530 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji dün bir kap haberi vardı ama onu bile tınlamadı. 97'den açıp devre kesip %4 düştü. 50 bin lot alıcılı, 330 bin lot satıcılı. Burada bir işler dönüyor ama hala çözemedim. Ama kesinlikle yani pis kokular gelmeye başladı. İş Bankası 54 bin lot almış. Satan Bankof 86 bin lot satmış burada. Borçeker 400 bin lot alıcılı, 842 bin lot satıcılı. Akbank 183 bin lot almış. Satan kim? Ziraat 115 bin lot satmış Borçeker'de. Reeder 41'e kadar geriledi. 342 bin lot alıcılı, 1.8 milyon lot satıcılı. İş Bankası 460 bin lot alırken satan Bankof 600 bin lot satmış Reeder'da. Miatek 325 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Garanti 171 bin lot alırken Yatırım Finansman 609 bin lot satmış burada. Kuzeyboru 64 bin lot alıcılı, 330 bin lot satıcılı. Tacirler 108 bin lot alırken Vakıf 357 bin, Bankof 84 bin lot satmış burada. Ekos 134 bin lot alıcılı, 546 bin lot satıcılı. Vakıf 274 bin lot alırken satan Bankof 587 bin lot satmış. Cates 124 bin lot alıcılı, 548 bin lot satıcılı. Halkbank 314 bin lot alırken satan Bankof 304 bin lot satmış. Burada Agrot tarafında da yine negatiflik var. 2.3 milyon lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. Tacirler 253 bin lot alırken satan Ziraat 360 bin lot satmış burada. Evet arkadaşlar, sizlere halka arz hisseleri ile alakalı bilgi verdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz. Kanalımızın abone sayısını önemsiyoruz. Sizleri değerli, sizleri önemsiyoruz. Sizler için önemli videolar, değerli videolar çektiğimizi, değerli içerikler, önemli içerikler çektiğimizi düşünüyoruz. Sizlerden sadece kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.